Herkese merhabalar, hepiniz yeniden hoş geldiniz. Umarım herkes için çok güzel bir zirve oluyordur. Tam yedi yıl önce sizin şimdi izlediğiniz gibi ben de Y G A zirvesini heyecanla, merakla takip ediyordum. O zamanlar üniversite öğrencisiydim Y G A ile tanıştığımda. Çukurova Üniversitesi'nde inşaat mühendisliği okuyordum. Üniversiteye ilk başladığımda o dönem birçok kulüp, organizasyona kayıt olmuştum ama birçoğunuz tahmin eder ki altı ay sonrasında aktif olduğum sayılı yer vardı. Bunlardan biri de Y G A'ydı. Ee, birçok proje ve girişimde sorumluluk aldım, görme engeller, sevgi evleri, köy okullarındaki çocuklara gönüllü olarak bilim seanslarına katıldım. Ama Y G A'da beni en çok etkileyen şey gittiğimiz seanslarda çok kısa sürede çocuklarda gördüğüm değişimler oldu. E, bu değişimi yalnızca çocuklarda değil aslında kendimde de görüyordum ve hala da görüyorum. Y G A'ya girmeden önce challenge etmekten böyle çok çekinen ve yanlış anlaşılacağını düşünen biriydim. E, empati yeteneğim çok kuvvetli olduğu için inciteceğini düşünüyordum karşımdaki kişiyi. Ama hem kendimde hem de birlikte çalıştığım mentörlerimde bunun ne kadar geliştirici bir şey olduğunu gördüğümde ben de daha çok challenge etmeye, ekibi geliştirmeye başladım. Hatta şu anda Y G A'da en fazla kişiyle, en fazla kişiyle çalışan kişilerden biriyim. E, iki bin on sekiz yılında mezun olduktan sonra Y G A'da profesyonel olarak çalışmaya başladım. E, şimdi ise Global Impact programlarından sorumlu icra kurulu üyesiyim. Bugün size Bilimle Buluş programını anlatıyor olacağız. Çok heyecanlıyız. E, programın lise programları liderimiz Didem'le birlikte anlatacağız. Didemciğim, seni de tanıyalım.
Herkese merhabalar, ben de Didem, Y G A mezunuyum. E, iki bin on yedi yılında ben de ODTÜ'de felsefe öğrencisiyken Y G A'ya seçildim. E, Merve'nin de bahsettiği gibi aslında bende birçok, e, topluluk, kulüp deneyimim oldu. Ancak bende bir türlü o devamlılık sağlanamadı. E, özellikle beş ay böyle yurt dışında kaldığım ve döndüğümde tekrar adapte olamadığım bir dönem geçirmiştim. E, sonrasında da işte ne yapacağım, sadece benim için anlamlı olmayan, sosyal etkisi yüksek de değer katabileceğim ne yapabilirim diye böyle bir, e, arayış içerisindeydim. E, sonrasında Y G A ile tanıştım. E, Y G A gönüllüsüyken her hafta sonu Aydın, Van, e, Denizli, Trabzon gibi Türkiye'nin birçok iline gittim. Sanırım, e, üç yılda sayı yirmiyi geçmiştir. E, dezavantaj çocuklarla bilim seansları yaptık. Hem gönüllülük sürecimde hem de ofiste ilk başlarda liderlik ettiğim Bilim Seferberliği projesinin temellerini de o dönem, e, Y G A mezunu mentorlarım ve ekip arkadaşlarımla birlikte attık. E, ilk başta yetmiş iki öğretmen ve çok küçük bir öğrenci grubuyla başlamıştık bu yola. E, ben kodlamayı bilmiyorum diyen, e, özellikle işte bunu nasıl yapacağım diyen öğretmenlerin sonrasında yarışmaları kazandığı ve, e, öğrencilerin öğretmenlere ürettiği bir süreç yaş-, öğrettiği bir süreç yaşadık. E, çocuklar çevresindeki sorunlara teknoloji temelli aslında bu setleri kullanarak projeler ürettiler. E, onlarla ve Y G A'da birlikte çalıştığım kişilere tanık oldukça aslında bende bir dönüşüm başladı. E, Y G A'dan öncesinde biraz daha böyle, e, şikayetçi, negatif challenge eden, gelecekle ilgili çok da umutları olmayan bir Didem'dim.
E, sonrasında bu sorunlar karşısında aktif sorumluluk alan bir, e, hale geldim. Bu da nasıl oldu aslında? Gerçekten hem Y G A mezunlarına hem de bu öğretmenlere, öğrencilere tanık oldukça oradaki umutların yeşermesiyle başladı ve hala da yeşermeye devam ediyor. E, sonrasında ben de iki bin on dokuz yılında mezun olduktan sonra Y G A'da profesyonel çalışmaya başladım. Yaklaşık iki yıl, e, Bilim Seferberliği projesine liderlik ettim. Şimdi de aslında, e, lise programlarından sorumluyum. Aslında bugün için benim için daha bir anlamlı, özel. Çünkü Bilim Seferberliği'ne dokunduğumuz çocuklar ileride ne yapacak, e, onlara biz Y G A'da nasıl değer katabiliriz diye düşünüyordum. Şimdi aslında hem onlara hem de Anadolu'daki birçok, e, liseli öğrenciye değer katabileceğimiz bir program başlatıyoruz ilk kez. O yüzden de, e, çok heyecanlıyız. E, burada aslında, e, sizin de eminim çok ilgisini çekeceği detayları konuşacağız. E, buradan sözü Merve'ye devredeyim.
Teşekkürler Didemciğim. Evet, peki Bilimle Buluş programında sizlere ne bekliyor, neler sağlayacak bu program? Bir sunumumuz vardı, onu paylaşabiliriz. E, bu program içerisinde sizin için özel müfredat içeren program içeriği, e, verilecek eğitimlerle kendinizi geliştireceğiniz, bilim okuryazarlığı konusunda farkındalığınızın artacağı, çevrenizdeki sorunlara bilimi temel alarak yenilikçi, teknolojik çözümler üretmeyi öğreneceğiniz ve bunları da mentörlerinizle birlikte hayata geçireceğiniz bir program hazırladık. Hepimiz bunun için çok heyecanlıyız. Şu an için baktığımızda aslında şu anda dünyamızda birçok soruna çözüm geliştirmek istiyoruz. Kuraklık, seller, yangınlar gibi karşılaştığımız birçok sorun var. Ee, bu sene bu sorunları en derinden hepimiz yaşadık, hepimiz dertlendik, hepimiz bu sorunları çözmek istedik. Elimizden ne geliyorsa çözmek için yapmaya çalıştık aslında. Eminim sizler de şu an ekran karşısında benimle aynı fikirdesiniz. Ee, Bilimle Buluş programında ise aslında bize tam olarak bunu hedefliyoruz. Ee, bugünün sorunlarının farkında olan, bu sorunlara köklü çözümler geliştirmek isteyen ve aslında bu çözümleri hayata geçirmek için cesareti olan gençlerin arayışındayız. Eğer siz de böyle düşünüyorsanız çok çok doğru bir yerdesiniz. E, Y G A programlarına baktığımda aslında çok fazla liseliyle çalışma fırsatım oldu. Bu konuda çok şanslıyım. E, ben lise eğitimi Mersin'de bir Anadolu Lisesi'nde tamamladım. Lisedeyken bu sorunların çözebileceğime dair hiçbir inancım yoktu. Hatta burada itiraf edeyim, sizin kadar farkındalığım da yoktu. E, ama bu sorunlara çözümlerin nasıl hayata geçtiğini gördükçe benim de yapabileceğime dair olan, olan inancım gerçekten çok arttı. Eminim benim gibi düşünen liselilerimiz vardır. Ya ben mi yapacağım? Emin misiniz bu sorunları ben mi çözeceğim diyen liselilerimiz vardır. E, Y G A'nın bu zamana kadar altı farklı girişimi hayata geçti. Görme engellilerin topluma eşit katılımını sağlayan akıllı baston WeWalk, çocuklara bilimi sevdiren T V'nin bilim kitleri, kadınların istihdamını artırmak için çalışan UpSchool gibi Y G A mezunlarının hayata geçirdiği birçok farklı girişim var. Geçtiğimiz senelerde ise aslında lise öğrencilerimiz Kars'ta rüzgar türbini hayata geçirdiler. Gönen'de bir çiftlik kurdular, süt soğutma sistemi hayata geçirdiler. Dünyanın ilk hidrosolar güneş panellerini üreten T Y T girişim fikirleri üzerine çalıştılar.
Aslında biz de e, sizlerle birlikte bu programda U N D P'nin yayınladığı sürdürülebilir kalkınma hedeflerinden iki tane sorun üzerine odaklanacağız. E, bu sorunlar kaliteli ve sağlıklı yaşam ve açlığa son hedefleri olacak. E, bir yaz kampında bir araya geliyor olacağız hep birlikte. Ekibinizle birlikte bu sorunlar üzerine projeler geliştireceksiniz ve bu beş günlük kampın sonunda bu alanda uzman kişilere sunum yapma fırsatı elde edeceksiniz. Jürilerin değerlendirmesiyle de sonucu, e, en sonunda seçilen projelerde Bayer'in desteğiyle hayata geçiyor olacak. Peki bu programda sizleri neler bekliyor? Daha da detaylı öğrenmek için nasıl bir süreç olacak? Program filmimizi izleyelim.
Giderek artan ve yaşlanan dünya nüfusu, küresel ısınma ve dünya kaynaklarının hızla tükenmesi. Bir genç olarak dünyanın karşı karşıya olduğu birçok sorunun farkındayım. Bu küresel sorunların etkilerini mahallemde, şehrimde ve ülkemde görüyorum. Bu zorlukların üstesinden öncelikle kendi etrafımızdaki sorunlara çözüm üreterek bilimin gücüyle biz gençlerin gelebileceğine inanıyorum. Bu sorunlar için benim de fikirlerim var.
Geleceğe umutla bakmamızı sağlayacak çift kanatlı on ve on birinci sınıf öğrencilerini keşfetmek için birlikte yola çıkıyoruz. Bu projede çevresine duyarlı gençlerin bu sorunlara köklü çözüm bulmasını hayal ediyoruz.
Bayer'in misyonu daha iyi bir yaşam için bilim. Buradan yola çıkarak Bayer hem dünyada hem de Türkiye'de yıllardır bilim okuryazarlığını geliştirmek, bu konuya destek vermek için pek çok proje geliştirdi ve uyguluyor. Bu kapsamda Y G A ile başlattığımız Bilimle Buluş projemizde lise çağındaki gençlerle buluşup onlara çok farklı bir eğitim platformu sunup o platformda da onların gelişimine, bilimsel düşünceye benimsemelerine katkıda bulunmak için birlikte çalışmalar yürüteceğiz. Bunun için çok heyecanlıyız. Projemizin sonunda gençlerin edindikleri bilgiler yoluyla çevrelerindeki bir soruna da aynı zamanda çözüm bulmalarını bekliyoruz. Bizi çok heyecanlandırıyor projemiz. Heyecanla bekliyoruz.
Sizleri bu programda alanında uzman kişilerden eğitimler alabileceğiniz, mentorluk alabileceğiniz ve aynı zamanda yeni bilgiler keşfedebileceğiniz dopdolu bir program bekliyor. Bir yıl sürecek bu programda online etkinliklerin yanı sıra proje geliştirmek için bir araya geleceksiniz. Kamplara, canlı yayınlara ve eğitimlere katılacaksınız ve aynı zamanda staj yapma imkanı bulacaksınız. Eğer siz de çevremdeki sorunlara bir çözüm bulmak istiyorum diyorsanız Bilimle Buluş programına sizleri davet ediyoruz. Yaşadığınız bölgeyi iyileştirecek projeler geliştirmek istiyorsanız gelin siz de çözüme bir parçası olun.
Bir yandan aslında programa dahil oldunuz. Sonrasında nasıl bir başlangıç olacak, nasıl bir ilerleme olacak eminim ki onu da merak ediyorsunuzdur. Programa dahil olanların ilk yolculuğu online gerçekleşecek ve üç gün sürecek bir hoş geldiniz kampıyla başlıyor. Hem ekiplerinizle hem de diğer ekiplerle, Y G A mentorlarınızla tanışacağınız, e, bir kamp deneyimi olacak. Y G A'daki sorumlulukları öğren-, sorumluluklarınızı öğreneceksiniz. E, aslında tamamen dolu dolu, e, Y G A mezunlarıyla da me-, diğer mentorlarınızla da birebir de böyle tanışacağınız, e, ve yeni şeyler öğrenip keşfedeceğiniz bir kamp deneyimi olacak. E, bir yandan da her ay boyunca, e, sizlere canlı yayınlar, e, yapıyor olacağız. Bu canlı yayınlarda aslında Harvard M I T Profesörü Mehmet Toner gibi, Pros-, Profesör Washington gibi, e, çok değerli alanında uzman rol model kişilere tanıklık edeceksiniz. Bu canlı yayınlarda know-how kazanırken eğitimcilerin, konuşmacıların hayat hikayelerine tanık olacaksınız. Bundan sonraki süreçte aslında Bilimle Buluş programında sosyal etkisi yüksek sorumluluklar alacaksınız. Bilim Seferberliği projesine ulaştığımız köy okullarında okuyan çocuklarla bilim seansları düzenleyeceksiniz. Program boyunca öğrendiğiniz yetkinlikleri sahada sorumluluk alarak bu çocuklarla birlikte hayata geçireceksiniz. Ve sonrasında yaz döneminde Merve'nin bahsettiği Bilimle Buluş Kampı bizleri bekliyor olacak. Bilimle Buluş Kampı'nda da aslında, e, sürdürülebilir kalkınma hedeflerinden açlığa son, sağlıklı ve kaliteli yaşam alanlarında proje fikirleri hayata geçireceksiniz. Kamp boyunca proje tabanlı öğrenme yöntemlerini, e, ha-, öğrenebilecek, mentorlarınızla proje fikirlerinizi danışacak ve, e, aslında kamp sonunda Merve'nin bahsettiği projelerinizi, e, jürilere sunacaksınız. Ve ardından da o projeleri hayata geçirme kısmında, e, birlikte çalışıyor olacağız. E, aslında belki de en çok merakla beklenenlerden biri de yaz stajları oluyor. Sizin için de öyledir. E, kamptan sonra da yaz stajlarınız bahse-, başlıyor olacak. Merve'nin paylaştığı Y G A'dan çıkan altı girişim, e, Bayer'in girişim hızlandırma programı olan G dört A Türkiye'ye seçilen startup şirketlerinde ve Y G A programlarının, programlarında staj yapma imkanı elde edeceksiniz. Farklı farklı alanlarda, spesifik bir alan değil, pazarlama, Ar Ge gibi birçok alanlara yönelik, e, departmanlarda deneyim kazanacaksınız. E, şimdi biraz aslında bundan önce Y G A stajları nasıl geçti, gönüllülerin nasıl deneyimi oldu, onu gözünüze canlandıralım istiyoruz.
WeWork は日本のテックイベント シーテック にジェトログローバルコネクションのメンバーとして参加し、プラグアンドプレイのピッチイベントでベストスタートアップを受賞しました。皆さん、おめでとうございます。
Japoncanız benim kadar iyi olmayabilir. Sizler için tercüme edeyim. WeWork, Japonya'da dünyanın en önemli teknoloji merkezlerinden Plug and Play tarafından en iyi startup seçildi.
Daha önce Amerika ve İngiltere'deki Edison ve Time ödüllerini ülkemize getirmişti. Bu sefer teknolojinin kalbi diyebileceğimiz Japonya'da böyle bir ödüle layık görülmesi bizleri çok mutlu etti.
Y G A Global Impact High School programında insanlığa faydalı, birlikte ilklere imza atabilecek gençler yetiştirmeyi hedefliyoruz. Kürşat da onlardan biri. Bu ödülün arkasında da iki lise öğrencisinin emeği var. Eminiz ki bu programdaki anlamlı birliktelikler sayesinde daha nice ilklere birlikte imza atacağız.
Ya başta stajda ufak tefek işler verecekler falan sanıyordum. WeWalk ekibinin o an gündeminde olan en önemli işlerde, sorumluluklarda bulundum. Microsoft gibi dünyanın önde gelen şirketler, Faruk Eczacıbaşı gibi önde gelen iş adamları gibi insanlarla, Japonya'dan iş adamlarıyla toplantılara katılma ve hatta bu toplantılarda sunumlarda bulunma fırsatı buldum.
Toplantının başında Namuroka-san liseli öğrencilerin kendisine sunumu yapacağını öğrenince biraz şaşırdı açıkçası. Bizi dünyada sadece kırk beş startup'ı seçtikleri Japonya'daki bir etkinliğe Mert ve Ege'nin sunumu sayesinde davet ettiler.
WeWalk'ta çalışmak sadece Türkiye'de çalışmak gibi bir deneyim değildi. Aynı zamanda uluslararası bir startup'ta çalışıyor gibiydim. İngiltere'den Jean-Marc'la ya da Türkiye'de olup Amerika'dan gelen Joe ile beraber çalışma imkanı buldum. Çok karma e, ülkelerden gelen e, güzel bir çalışma ortamındaydım.
But I was just surprised at how mature um, you know, their approach was to that culture. And to be honest with you, I really wish that I had it back when I was in high school many years ago.
Um, overall, like I said, I'm very impressed by the amount of knowledge that you were able to acquire in such a short amount of time. I always think back when I was in high school, whether or not I was that comfortable with being able to challenge my peers and whether or not I was that absorbed in uh, my learning experience.
Mert ve Ege'nin gelecekte çift kanatlı girişimci olarak dünyaya değer katmaları beni çok heyecanlandırıyor.
Evet, Mert ve Ege'den de gördüğünüz üzere Y G A'da aslında yaz stajları geliyorum ve gidiyorum gibi geçmiyor. Gerçekten sizin de o ekipte sorumluluk aldığınız bir süreç oluyor. Siz de o ekipteki biri gibi çalışmaya devam ediyorsunuz. Stajlarımız çok çok dolu geçiyor. Şu anda e, herkesin aklında bir tane soru işareti kalmıştır diye düşünüyorum. Ben peki bu programa nasıl başvuracağım?
E, bu programa y g a nokta org nokta t r adresi üzerinden kayıt sayfasını doldurarak kayıt olabilirsiniz. İlk aşamamız kayıt olacak. Kayıt olan herkesi biz bir online platforma alacağız. İlk aşamada bir online eğitim platformuna dahil olacaksınız. E, Bilimle Buluş programında platformuna girdikten sonra sizlere özgün içeriklere erişebileceğiniz, güncel vaka çalışmalarını inceleyebileceğiniz, yetkinlik bazlı kendi gelişimini gözlemleyebileceğiniz dop dolu bir süreç bekliyor aslında. E, bu platformda dört hafta boyunca belli kriterlere göre bir değerlendirme olacak. Videoların sonunda izle-, ilettiğimiz sorulara verdiğiniz cevaplar, modül quizlerimizdeki başarı oranlarınız, katılım durumunuz, haftanın görevlerini tamamlama oranınız ve öz değerlendirme anketlerini tamamlayan, e, toplam yüz elli kişiye Y G A mülakatlarını davet ediyor olacağız. Mülakata davet edilmeyen diğer tüm öğrencilerimiz bir yıl boyunca platformu kullanabiliyor olacak. Güncel içeriklere erişmeye devam ediyor olacak. Ama daha fazlasını yapmak isteyen, daha çok sorumluluk almak isteyen yüz elli öğrenciyle de Y G A'nın online mülakatlarında birbirimizi biraz daha yakından tanımaya çalışıyor olacağız. E, bu aşamadan sonra belirlenen yirmi beş öğrenci de bir yıllık Bilimle Buluş programına dahil oluyor olacak. Eğer siz de, e, onuncu ve on birinci sınıf lise öğrencisiyseniz ve ben de bu gençlerden biriyim diyorsanız Bilimle Buluş programı gerçekten tam, e, sizin için. Hepinizi dört gözle bekliyoruz. Son başvuru tarihimiz on Ocak. Başvuruları y g a nokta org nokta t r adresinden yapabilirsiniz. Eğer programla ilgili sorularınız varsa biz şimdi Didem'le hemen koşarak Discord kanalına geçiyoruz.
Evet.
Discord'daki Bilimle Buluş kanalında bizimle buluşabilirsiniz. O zaman görüşmek üzere.
Hepinizi bekliyoruz. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.